Bu videoyu beğenip kanala abone olana inşallah istediği efsanevi çıkar.
Hepinize selamünaleyküm canlarım. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Ee, ilk öncelikle hepinize teşekkür ederim. Ee, bugün on bir sıraları e, yüz abone olduk. Hatta bilmiyorum şu anda yüz bir abone miyiz? yüz dört mü? yüz iki mi? Öyle bir şey arkadaşlar. Ee, hepinize teşekkür ederim. Dün de bir canlı yayın yapmıştım arkadaşlar. yüz aboneye kadar canlı yayın diye. Ee, bunu göstermeden de olmaz. Şu anda gördüğünüz gibi e, şu üst tarafta bizi yüz abone yapan arkadaş var. Ona da çok teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, size anlatacağım bazı şeyler var. Hemen Brawl T V açayım şuradan da size. Brawl T V izleyelim biraz. Evet arkadaşlar, size anlatacaklarım var. Ee, bugün bu videoyu izliyorsanız tabii ben ee, bir gün önceden çekiyorum ama bugün on birde falan gelir büyük ihtimal. Ee, beş on dakikaya falan TikTok videosu gelecek. Brawl Stars TikTok videosu veya Osman Kalyoncu TikTok videosu gelebilir arkadaşlar. Ee, onu da izleyebilirsiniz. Instagram'da şu anda oylama yaptım. Ee, aşağıdaki açıklamadaki linkten Instagram'dan oylayabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten güzel videolar atıyoruz yani, kaliteli videolar. Ee, diyeceklerim bu kadar. Daha fazla bir şey diyemem. yüz abone olduk yani. Teşekkür ederim hepinize. Ee, şimdi sıradaki hedefimiz iki yüz abone. iki yüz abone olduğumuzda da özel bir video hazırlayacağım arkadaşlar. Gerçekten hepinize teşekkür ederim. Bu kadar geleceğimi tahmin etmiyordum. üç ayda e, yüz abone olduk. Hepinize teşekkür ediyorum. Cansınız. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.